Sakın anne. Sakın. Yeter artık. Havva'yı anma artık, anma. Havva öldü.
Evet öldü. Hayattayken kırk tane dümen çevirdi. Ölürken de en büyük sırrını beraberinde aldı götürdü.
Ne diyorsun sen ya?
Ben Yusuf'um üzülmesin dedim. Aman harap olmasın dedim. Sen ne yaptın? Ha? Bu kızı beyninden, yüreğinden atacağına kızı melaike yaptın.
Anne yeter.
Peşindesin. Yeter falan yok. Dinle beni. Sen Havva'yı bıraktığın halde o Cüneyt niye gelip seni vurdu? Bir düşünsene.
Ne bu şimdi ya? Ne demeye çalışıyorsun? Ne demeye çalışıyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Çünkü Havva ölmeden önce Cüneyt'ten bebek bekliyormuş.
Gelemezsin diyorum Bekir, sen hala üsteliyorsun.
Niye kız? Geçen geldiğimde gitme diye yalvarıyordun.
Bırak şimdi geçen günü. Kızın abisi geldi. Burada kalıyor. Ya babası yetmezmiş gibi de o çıktı başıma. Zaten çok tuhaf bir adam. Doktordan bir kaçıyor görmen lazım.
Neden kız?
Allah ne bileyim. Bana bir şey anlattıkları mı var? Kuytuya çekilmişler, sırmır diye bir şeylerden bahsediyorlardı. Beni görünce hemen konuyu değiştirdiler.
Bak sen. E baksana sen madem kıllandın bu adamdan. Bir çantası falan yok mu bunun? Bir araştır bak bakalım. Belki bir şey çıkar ha.
Buyurun.
Hemşire hanım mümkünse telefonunuzu kullanabilir miyim? Benimkinin şarjı bitti de.
Tabii buyurun. Ben çıkayım da siz rahat rahat konuşun.
Alo.
Adil, benim kardeşim Cüneyt.
Hala hangi yüzle arıyorsun beni?
Ne desen haklısın be kardeşim ama... senden başka da güvenecek kimsem yok ki.
Güvenme kardeşim. Bana da güvenme. Senin yüzünden başıma gelmedik kalmadı ya.
Doğru diyorsun. Senin de başına bir sürü iş açtık. Ama bu son Adil. Bak benim paraya ihtiyacım var. Hem de acil.
Cüneyt, laftan anlamıyor musun sen? Mehmet sırf sana yataklık ettim diye dükkanımı soydurdu. Altınlarımı vermiyor. Sen de şu silahı nereye soktuysan bir an önce çıkart ver de. Benim de başımı yeme.
Anlaşıldı Adil. Ben gereğini yapacağım.
Sus anne sus. Sus artık.
Oğlum sussam ne olacak he? Bu gerçeği değiştirecek mi? Bu kız seni kandırmış. Bu kadar basit. Zaten yaşarken kırk tane dolap çevirdi. Hepsini affettin. Peki bu namussuzluğu affedebilecek misin? Allah aşkına.
Sus artık anne. Havva'yı hiç sevmedin evet biliyorum. Ama ben onu senden daha iyi tanıyorum. Daha iyi tanıyorum. Bir sürü salaklık yaptı evet bir sürü. Hepsini beni sevdiği için yaptı. Şeytanlık için değil.
Yusuf. Oğlum ben sana mahalle dedikodusu anlatmıyorum. Ben sana doktordan dinlediklerimi, duyduklarımı anlatıyorum.
Durdun durdun da niye şimdi söylüyorsun?
Çünkü yakıştıramadım kendime. Ölünün arkasından konuşmak ayıp geldi bana. Ben mi yargılayacağım? Allah affetsin. Ama sen, sen ne zaman o şu... Tövbe yarabbim. O kız için kalktın gül gibi evini, gül gibi karını bıraktın. İşte o zaman dayanamadım artık.
Yalan yalan. Bunların hepsi yalan. İnanma artık sen de. Ben onunla kaç defa yan yana kaldım? Kaç defa baş başa kaldım biliyor musun? Kaç defa kollarımı aldım biliyor musun? He? O zaman bile kendini teslim etmedi bana. Şimdi söylediğin şeye bak.
Oğlum, belki fark etmenden korkmuştur. Ya da ne bileyim, evleninceye kadar idare edeyim demiştir. Ayrıca niye bu kadar şaşıyorsun? Yaşarken biliyorsun. Onca günahsızın canını yakmaya çalıştı. Yani şimdi bunun ne farkı var? Hamile kalmış işte. Bu kadar basit.
Anne! O başka bu başka, ikisini birbirine karıştırma! O başka! Bir sürü salaklık yaptı evet, bir sürü salaklık yaptı. Hepsi beni sevdiği içindi. Başka bir şey için değil.
Allah'ım yarabbim. Ne sevgisi Allah aşkına Yusuf? Ha? Ne sevgisi?
Kızın tek derdi paraydı. Bunu sen de biliyorsun.
Havva benim yüzümden canından oldu. Onu bıraktım Bade'yle evlendim diye öldü, öldü. Öldü. Bunu sen de anla.
Yusuf, sen inansan da inanmasan da, üzülsen de üzülmesen de gerçek bu oğlum.
Çık anne dışarı. Bir daha bana böyle saçma sapan şeylerle gelme.
Seni inandırmak için ne yapmalıyım be oğlum? Ne söylemeliyim sana?
İspat et anne.
Pekala.
Demek adli tıptan kurşunlar geldi.
Ne tür bir silahtan çıktığını biliyoruz artık.
Güzel. Yani iş sadece silahı bulmaya kaldı. Müdürüm sizden bir ricam olacak.
Tabii. Yapabileceğim bir şeyse.
Bu herifin aileye bu kadar yaklaşmasına sebep olan kişi benim. Onun için kendimi biraz suçlu hissediyorum. Eğer bu dair bir ipucuna rastlayacak olursanız beni de haberdar etmenizi rica edeceğim. Ben de elimdeki imkanları seferber edip bir an önce yakalanmasını sağlayabilirim belki. Pardon. Efendim?
Her yerde beni arıyormuşsun. Bulamayınca da etmediğin k***lik kalmamış.
İzninizle ben daha sonra tekrar uğrayacağım.